Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bir Fezâil-i Âmâl programında daha sizlerle beraberiz. Sizlerle kah Fezâil-i Âmâl programımızda bir ayın zatında konuşuyoruz. Yani bir kameri ayın zatında o ayın faziletlerinden, kısaca tarihçesinden onlardan bahsetmiş oluyoruz. Kah bir özel gün ve geceden bahsediyoruz sizlerle beraber. Yani mübarek gün ve geceler bağlamında bir güne, bir kandilimize müşahhas olarak sizlerle beraber amelleri paylaşıyoruz, hasbihal ediyoruz, istişare ediyoruz. Ve diliyoruz ki bazı kere de artık hayatımıza tamamıyla müdahil olmuş olan, dolayısıyla bizle o kadar özdeşleşmiş ki faziletlerinden artık bir haber hale gelmişiz. Yani artık ne kadar faziletli olduğunu, bizim için esasen ne kadar kıymetli olduğunu tam manasıyla anlayamadığımız bir takım amelleri ne kadar faziletli olduğunu sizlerle beraber istişare etme noktasında programlarımızı gerçekleştirelim istedik. İşte bugün de o ayet-i kerimelerden birkaçı olan ve artık hemen hemen her yatsı namazından sonra okunmak suretiyle kulağımızın tamamıyla aşina olduğu fakat faziletinden bir haber olduğumuz Âmene'r-Rasûlü'yü sizlerle beraber ve faziletlerini sizlerle beraber paylaşmış olacağız. Âmene'r-Rasûlü malumunuz Bakara suresinin 285 ve 286. ayet-i kerimeleridir. Kısaca esbab-ı nüzulüne temas edeyim ki çok fazla derine girmeden. Bu ayet nasıl nazil oldu ve kıymeti, ehemmiyeti nereden müştak? Efendimiz Aleyhisselam ashabıyla beraber öncelikle bir takım rivayete göre, yani Bakara suresi her ne kadar medeni bir ayette olsa, yani medeni bir surede olsa, Medine'de inmiş bir surede olsa, bu surenin son iki ayeti Efendimiz Aleyhisselam'a Miraç'ta verilmiş hediyelerdendir. Bu bağlamda hakikaten çok önemli çünkü kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, U'tiye selâsen, bana üç şey verildi. Bu Miraç'la alakalı söylenmiş bir sözdür Efendimiz Aleyhisselam tarafından. Üç şey bana verildi ki, Es-salavatül hamse, 5 vakit namazdır bunlardan bir tanesi. Bana ve ümmetime bahşedildi, hediye olarak verildi. Zaten u'tiye atiyeden geliyor, hediyeden geliyor. Bana hediye olarak şu üç şey verildi ki bunlardan bir tanesi 5 vakit namazdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Onun dışında bir ikincisi ise ve u'tiye havatime suretil Bakara. Bakara suresinin son ayetleri bana hediye olarak Allahü Teala'dan verildi ve ondan sonra buyuruyor ki ve gufira limen lem yüşrike billahi min ümmeti. Ümmetimden Allahü Teala'ya şirk koşmamaları şartıyla Bütün günahları, küçük günahlar kastediliyor. Bütün günahlarının bağışlanması, affedilmesi müjdesi bana verildi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İşte bu bağlamda hakikaten Efendimiz Aleyhisselam'a bir hediye bağlamında verilmiş bir suredir, bir ayetlerdir yani Amene'r-Rasûlü Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesi olması hasebiyle bir bölüm Efendimiz Aleyhisselam'a atiye hediye olarak verilmiştir. Esbab-ı nüzulüne kısaca yolculuk edecek olursak, bir rivayete göre Esbab-ı nüzul malumunuz farklı farklı ayet-i kerimelerin iniş sebeplerini beyan eder. Yani hangi sebeple bu ayet-i kerime indi, hangi vakaya binaen ne oldu da Allahü Teala tarafından bu ayet-i kerimeler indirildi noktasında değerlendiriliyor. Bakara suresinin 284. ayet-i kerimesinde Allahü Teala buyuruyor. Velillahi ma fis semavati vel ard ayet-i kerimesiyle başlıyor. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard ayet-i kerimesiyle devam ediyor. Ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki Allahü Teala, sizin içinizde beslemiş olduğunuz, dışarıdan yapmış olduğunuz bir takım şeyler ve içinizden dahi geçirdiğiniz günahlardan sorumlu tutacağım sizi Allahü Teala buyuruyor ayet-i kerimenin devamında. İşte bu ayet-i kerime nazil olunca ashab-ı kiram ciddi bir haşmete kapıldılar. Çünkü evet insan amellerine engel olabiliyordu. Yani falanca iş günahtır, falanca amel Allahü Teala tarafından hoş karşılanmaz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından hoş karşılanmaz dediklerinde kendilerini tutabiliyorlardı onu yapmama noktasında. Fakat bu ayetle beraber sizin içinizden geçirdiğiniz günahlardan dahi sorumlu olacaksınız denildiği zaman hakikaten ağır geldi ashab-ı kirama. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna varıp Efendimiz Aleyhisselam'a bu hallerini arz ettiler. Dediler ki ya Resulallah, dıştan yapılan amellerimize hac, zekat, umre, namaz hepsine tamamız. Hac ibadeti hepsine yani bu noktada hepsini yapabilecek gücü, kudreti kendimizde buluyoruz. Bu noktada ciddi bağlamda cehdü gayret gösterebiliyoruz. Fakat yani öyle bir ayet-i kerime nazil oldu ki kalbimizden geçene hakim olamıyoruz ya Resulallah. Dolayısıyla ondan sorumlu olmak bizi hakikaten çok zorluyor. Bu konuda ne tavsiye edersiniz diye Efendimiz Aleyhisselam'a geldiklerinde Efendimiz Aleyhisselam kendilerine bir dua tavsiyesinde bulundu ve buyurdu ki sizden önceki ümmetler gibi semi'na işittik ve asayna mı diyeceksiniz? Yani Allahü Teala bir ayet-i kerime nazil etti. İlla ki bir hikmeti var. Bizden böyle bir şey talep ediyor, istiyor. Ya Rabbi işittik, isyan ettik mi diyeceksiniz sizden önceki ümmetler gibi. Ashab-ı kiram peki ya Resulallah bu görüşümüz bir hata ise nasıl tövbe edebiliriz? Hangi sözcüklerde Allahü Teala'ya yalvarırız, bize tavsiyede bulunur musunuz dediklerinde Efendimiz Aleyhisselam şu şekilde dua edin, Allahü Teala'ya yalvarın buyurdu ki Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir.
Ya Rabbi işittik, itaat ettik, senden affımızı talep ediyoruz şu düşüncelerimiz sebebiyle ve Ya Rabbi mutlaka bizim dönüşümüz sanadır şeklinde Allahü Teala'ya duada bulunun, istiğfarda bulunun şekilde Efendimiz Aleyhisselam kendilerine telkinde bulundu. İşte belli bir müddet sonra bu ayet-i kerimenin nazil olmasına rağmen tabiri caizse. Çünkü böyle bir ayet-i kerime gelmiş, yani içinizden geçirenlere dahi Allahü Teala sorumlu tutacak sizi. Fakat bu ayet-i kerimeden sonra işte Âmene'r-Rasûlü de Müslümanların ve Allah Resulü'nün vasıflarını saydıktan sonra onlar meleklere iman ederler, kitaplarına iman ederler, Allahü Teala'ya tam bağlamında iman ederler. O vasıfları saydıktan sonra ve peygamberler arasında hiçbirini ayırmazlar onların getirdikleri hüküm bağlamında. En son Allahü Teala buyuruyor ki ve onlar derler ki ve galu semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel masir. İşte bu sözle de Allahü Teala bana dua ettiler ya diyor. Devamında da Allahü Teala buyuruyor ki la yukellifu nefsen illa vusaha. Merak etmesinler. Onların yani nefsine zor gelecek şeyleri onların üzerine yüklemeyeceğim. Yani kaldıramayacağı yükü kendilerine yüklemeyeceğim. O konuda gönülleri ferah olsun. Anladılar ki dua kabul olmuş oldu. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi Miraç'tan benim ümmetime öyle bir şey verildi ki içinden geçirdikleri bir yana kendilerine zor gelen bir imtihanla dahi imtihan olmayacaklar. Yani bu bağlamda hakikaten önemlidir. İşte esbab-ı nüzulü bu şekilde olmakla beraber Allah Resulü Bakara suresinin son ayet-i kerimeleri işte bu Âmene'r-Rasûlü diye meşhur olmuş ki Âmene'r-Rasûlü şeklinde ifade eden bir takım hadis-i şerifler de vardır. Bu Müslim'de geçiyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Bakara suresinin son iki ayet-i kerimeleri vardır ki bunları bir gece okuyan kimse mutlaka her türlü şerden muhafaza olunur ve amel olarak ona yeter. İşte bu hadis-i şeriften sonra Buhari ve Müslim'de geçiyor, ortak bir hadis-i şeriftir. İşte bu hadis-i şeriften sonra ashab-ı kiram artık bu noktada kendilerini uyarır dahi hale gelmişler. Meşhurdur Efendimiz Aleyhisselam ashabıyla beraber namaz kıldıkları zaman, hatta rivayetlerde geçiyor, ashab-ı kiram aktarıyorlar. Kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize namazı kıldırdıktan sonra o kadar acele ederdik ki eve yetişelim diye, yani hemen istirahate çekileceğiz. Yatsıdan sonra çok yani böyle bir hayat sürmezlerdi ashab-ı kiram. Dolayısıyla hemen istirahate çekileceğiz. O kadar süratle giderdik ki ashab-ı kiramdan bazıları yoldayken gömleğinin düğmelerini çözmeye başlarlardı buyuruluyor. Dolayısıyla bu erken yatmaya da teşviktir aynı zamanda. Çünkü insan hem sabah namazıyla hem teheccüdle alakalı bir zamanını dengeleme suretiyle yatsıyı kıldıktan hemen sonra yatmak bu bağlamda da sünnettir, yani önemlidir. Dolayısıyla birbirimizi de uyarırdık çünkü yatsı namazı bitmiş hemen ayrılıyorlar. Aman Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesini okumayı unutma diye uyarırdık birbirlerimizi.
İşte bundan sonra ve bir hadis-i şerif daha vardır ki Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar, mutlaka Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesiyle Allahü Teala bu sureyi sona erdirdi. Mutlaka bunu hem kendiniz hem hanımlarınız hem çocuklarınıza öğretin, ezberletin buyuruyor. İşte bu ayet-i kerimenin de nazil olması vesilesiyle ashab-ı kiramın bu hassasiyeti göz önüne bulundurularak ecdadımız Osmanlı bir ritüel meydana getirmiş. Bir adet meydana getirmiş tabiri caizse. Camilerde bir takım zatlar özel maaşla tutulmuş. Öyle ki bugün bizim Şeyhülislam Ebu İshak İsmail Efendi, yani İsmail Camisi'nin, İsmail Efendi Camisi'nin banisi, bu camiyi inşa eden, yapan Osmanlı'nın Şeyhülislam'ı. Onun döneminde kendisi önüne bir evrak geliyor. Bugün Eyüp Sultan'da bulunan bir cami vakfı ile alakalı. Vakıf Başkanı Eyüp Efendi vefat ettikten sonra oğlu Mustafa'ya o vakıftan günlük 2 akçe verilmek suretiyle Âmene'r-Rasûlü hanlık vazifesi veriliyor. Bu bağlamda hakikaten çok önemli. Düşünün ki Osmanlı Âmene'r-Rasûlü insanlara hatırlatabilsin, yatsıdan sonra okunabilsin diye insanlara hususi maaş bağlarlardı bununla alakalı yani. Bu bağlamda çok önemlidir. Camilerde de yaklaşık 1700'lere kadar, 1700'lerin sonlarına kadar Âmene'r-Rasûlü bu şekilde müstakillen insanlara maaş bağlayarak hatırlatılması bağlamında okunması sağlanmış, tavsiye edilmiştir. Tabi bu sadece bununla yeterli olmuyor. Yani belli bir zamana kadar maaşlı bir insan tutuluyor fakat belli bir zaman sonra artık bu vazifeyi üzerlerine müezzin kayyımlar alıyor. Osmanlı'da dahi bütün müezzinler yatsı namazından hemen sonra okurlar fakat burada önemli olan bir nokta vardır ki müezzinin okumuş olduğu Âmene'r-Rasûlü sadece kendisini bağlıyor. Yani bu çok önemlidir. Onun okumuş olduğu Âmene'r-Rasûlü camidekileri kapsar diye bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla müezzinin okuması hatırlatmadır. O okuduktan sonra herkesin kendi içerisinden kendi vazifesi olan o duayı yapması lazım. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifinde buyurduğu üzere bir kimse yatsıdan sonra, yani akşamın son ameli olarak Âmene'r-Rasûlü'yü okusa, yani Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesini okusa amel olarak kendisine o gün o yeter buyuruyor. Yani o kadar faziletlidir ki, o kadar kıymetlidir ki bir gün içerisinde ne kadar amel yapması lazım? Âmene'r-Rasûlü'yü okusun, o amel ona yeter. İşte bu kadar faziletli bir amelden bahsediyoruz. Ve dediğimiz gibi Osmanlı ecdadımız da buna bu kadar kıymet vermiştir. O yüzden bizler de inşallah bu şekilde sevabını bilerek inşallah okuyalım. Sadece müezzinin okumasıyla yetinmemiş olalım inşallah. Onun dışında dediğimiz gibi başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki hangi evde bu Âmene'r-Rasûlü hangi evde akşamları okunsa sabaha kadar muhafaza eder. Sabah okunsa akşama kadar o evi muhafaza eder buyuruyor. Bu bağlamda da hakikaten çok önemlidir. İnşallah Rabbim bu surenin de Âmene'r-Rasûlü'nün de kıymetini tam manasıyla bilmeye muvaffak etsin. En son bir terkip daha var. Ondan da kısaca bahsetmiş olalım.
İbn Mesud radıyallahu anh'dan rivayetle Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor bir hadis-i şerifinde: Men kara aşre ayetin min suretil Bakara. Bakara suresinden her kim 10 ayet okursa, evvelen nehar, gündüzün başında her kim okursa, lem yakrabhü şeytan, ona mutlaka şeytan yaklaşamaz buyuruyor. Bakın bu çok önemlidir. Hakikaten 10 ayet vardır ki onları da inşallah ileride hemen sıralayacak. Sizlerle beraber paylaşmış olacağız. 10 ayet vardır ki Bakara suresinin içerisinde. Bunları kim akşam evinde okursa şeytan ona yaklaşmaz. Düşünün, vesvese veremeyecek. Hatta geçen derslerimizden birinde bahsetmiştik sizlerle beraber. Abdest almak için sabah namazı dönemlerinde yapılan ibadetler bağlamında şeytan düğüm atar buyuruluyor. Yani şeytan o insan kalkamasın, namazı kaçırsın diye 3 düğüm atar. Öncelikle yatağından Bismillah diye kalkar, bir düğüm çözülür. Sonra abdest alır, bir düğüm daha çözülür. Sonra namaza durur, bir düğüm daha çözülür. Şeytan kahrolur, çeker gider. İşte burada düşünün ki akşam okudunuz, şeytan o düğümleri atacak yakınlığı bulamıyor dahi size. Bu bağlamda hakikaten çok önemlidir. Ve buyuruyor ki akşama vardığına kadar okuyana sabaha çıkıncaya kadar, sabah okuyana akşama kadar hiçbir şeytan musallat olamaz, yaklaşamaz buyruluyor. Hatta istemediği hiçbir şeyle de karşılaşmaz buyuruyor. Yani düşünün ki dünya hayatı boyunca sabah kalkıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, meşgaleniz var. Yapmış olduğunuz bu işlerde istemediği hiçbir şeyle karşılaşmaz deniliyor. Bu bağlamda hakikaten çok önemlidir. Yine İbni Mesud radıyallahu anh'dan rivayetle her kim Bakara suresinin evvelinden 4 ayetle birlikte, bu evvelindeki şimdi de hangi ayetler olduğunu bizlere anlatmış oluyor. Evvelinden 4 ayetle birlikte okursa, daha sonra Ayetel Kürsi ve ondan sonra 2 ayet ve Sure-i Bakara'nın son 3 ayetini birleştirip okursa, işte o 10 ayet demiştik ya, o 10 ayet bu oluyor. Bunları birleştirip okursa Allahü Teala gün boyunca şeytanı kendisinden uzak eder, hatta ailesinden bile uzak eder. Şimdi hanımlar var, hanımlar evde daha rahat olabiliyor, boş olabiliyor. Dolayısıyla bu duayı hanımefendiler yapsa Allahü Teala eşini de muhafaza edecek. Eşi yapsa, beyefendi yapsa hanımefendiyi de muhafaza edecek. Çoluk çocuğunu da muhafaza edecek. Her türlü şeytanın şerrinden yaklaşamayacak dahi yani bu kadar önemli. İnşallah bu duayı da yapmış olalım. Malumunuz ilk baştaki ilk 4 ayet-i kerime Fatiha suresinin hemen yanında Elif, La, Mim diye başlamış olan, artık öyle de meşhur olmuş olan ayet-i kerimelerdir. Ondan sonra Ayetel Kürsi ve sonraki iki ayet hangileri? La ikrahe fid-din diye başlayan. Ondan sonraki de Allahu veliyyüllezine amenü ayet-i kerimesi. Bununla beraber okumuş olacak. Daha sonra da ek olarak Amene'r-Rasûlü değil de bir önceki ayetten başlamış olacak. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard ayet-i kerimesinden başlamış olacak. Bununla beraber Bakara suresinde hitam ederse dediğimiz gibi ailesinden hiç kimseye şeytan yaklaşamamış olacak. Aynı zamanda Şu saymış olduğumuz ayet-i kerimeleri diyor İbn Mesud radıyallahu anh, aklını yitirmiş bir kimseye dahi okusalar Allah'ın izniyle şifa olur, tekrar doğruya kavuşmuş olur, aklı kendisine iade edilmiş olur deniyor. Bu da hakikaten çok önemlidir. İnşallah her akşam, yani her yatsı namazından sonra müezzin kayyumlarımızın o kıymetli tabir caizse billur sesleriyle okudukları, bizlerin de dinlemekten mest olduğu bu iki kıymetli ayet-i kerimenin faziletleri bu kadar yüce. İşte Osmanlı ecdadımız da sadece bundan sebep, bu kadar fazileti üzerinde barındırmasından sebep her yatsıdan sonra düşünün yani tarih kayıtlarımızda Âmene'r-Rasûlü Han diye bir ifade var yani. Hususi Amener Resulü okuyan insanlara verilmiş olan bir ifade var. Bu kadar ehemmiyet göstermiş ve bizlerle o kadar bütünleşmiştir. Rabbim inşallah kıymetini bildirsin. Müezzinden sonra da dediğimiz gibi kendimiz okuyarak o gecenin, o günün bütün ibadetlerinden istifade etmeye Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Bir sonraki Fezâil-i Âmâl programında görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.